Arkadaşlar merhaba. Ayza'ya bir sürprizimiz var Karamel'le. Bakalım Ayza bu sürprizi beğenecek mi? Kutuyu çok sevdi Karamel. Bunun içinden çıkmıyor böyle. Burada oynuyor sürekli. Ben şimdi Ayza'ya bir sesleneyim. Ayza! Ayza! Bu da ne ya? Sen kimsin ya? Ayza nerede? Ayza nerede?
Ben mumyayı.
Mumya sen nereden çıktın?
Çıktım.
Kedi, Karamel, Karamel. Karamel bu kim?
Ne?
Karamel.
Sen pislik gibiymiş ya.
Karamel bu kim ya?
Benim ateşim.
Bu nereden geldi Karamel?
Benim ateşim bu ne? Bu bir kitapta değilmiş ya.
Sen nesin ya? Mumya mısın sen? Ne bakayım bir.
Ne? Mumyayım.
Ay sen kaç yaşındasın bakayım? 5 yaşında mumya. Ay Karamel. Çocuk mumya gelmiş buraya. Sevdin mi? Mumyayla top oynayacak mısın Karamel? Karamel. Ah hadi. Hadi yakala. Karamel yakala. Hadi mumyayla top oynayın. Hadi Karamel. Mumya Ayza nerede ya? Mumya Ayza nerede? Ayza nereye gitti?
Sen dedi ya.
Aşağı mı indi?
Sen dedi ya.
Bende miydi?
Ne?
Bende değildi, içerideydi Ayza. Bir girdim sen varsın o yok.
Sen dedi ya.
Bende değil ya.
Sen dedi ya.
Bende değil.
Arkanda.
Arkamda mı? Ya benimle dalga mı geçiyorsun? Arkamda bir şey yok.
Ben saklandı gibi.
Nereye saklandı? Bak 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 buna bak.
Saklandı.
Nasıl takla attı. Kutuyla beraber. Ya mumya ya söyle bana Ayza nerede lütfen.
Ne söylemem sen dedi ya.
Ama bende olsa ben sana sorar mıyım hiç? Bende yok, Ayza nerede?
Sen dedi ya.
Mumya kardeş. Mumya çocuk.
He.
Bana Ayza'nın nerede olduğunu söyle.
Sen dedi ya.
Bende değil ya Ayza. Ben neremde taşıyacağım Ayza'yı? Cebime koyacak halim yok. İçerideydi, girdim yok.
Ben delirdin mi sen? Tepemi takla mı yaptın ya?
Tepe taklak falan yapmadım. Ayza nerede bana? Ah! Ya sen de var ya ayağımı bacağımı tırmalıyorsun.
Sen bunu kaçıracağım.
Hayır, o kedi Ayza'nın kedisi olmaz.
Ne sevdim.
Hayır, o kedi Ayza'nın kedisi değil mi? Karamel. Ayza'nın kedisi o. Karamel'i bir alsana kucağına, seni görünce ne yapacak? Karamel bir gel. Hadi bir git. <laughs> Ayza yüzüne hiç bakmıyor Ayza. Ayza. <laughs> Yüzüne hiç bakmıyor. Ah. Mumya çocuk. Mumya çocuk.
Hı.
Karamel seni sevmedi. Ayza'yı çabuk geri getir. Ayza'yı özledim. Ayza'yı kedisi de özledi. Mumya çocuk çabuk. Bakayım senin gözlerin falan yok mu? Sen nasıl görüyorsun ya? Ha? Seni gibi. Sen Ayza mıydın ya? Ya Ayza. Ama çok yani şey bizi Karamelle bizi korkuttun değil mi Karamel? Bak Karamel yüzüne bile bakamadı senin. Kucağına geldi ama hayvan nasıl yere atladığını bilemedi ya. Ayza sen çok mu seviyorsun böyle şekilden şekile girmeyi? Mumya olmayı çok mu seviyorsun?
Anne ölüm kanalı niye açtın?
Tamam, kapatalım hemen. Kapattık.
Ben de yapıştır şuraya.
Tamam, yapıştıralım. Bir söyle Ayza, sen en çok ne olmayı seviyorsun?
Her şey ama.
Her şey olmayı. Ama mumya olmayı çok seviyorsun herhalde, değil mi? Mumyaları seviyor musun, korkuyor musun? Seviyorsun.
Eve gelse bile birisi kucağına alır.
Ya.
He?
Bir gün çağıralım o zaman, seni evde kucağına alsınlar. Olur mu?
Olur.
Gerçekten korkmaz mısın? Allah Allah, çok enteresan. Aa şuna bak. Bak şu küçük mumyaya bak. Bak küçük mumyaya bak. <laughs> Küçük mumya. Bak şuna bak ya, şuna bak. Heh. Heh, çıkart Ayza, çıkart. Çıkart Ayza, çıkart. Heh, bu da bizim kedi mumyamız. Heh. Heh. Bu da kedi mumyamız bizim. Allah'ım ya, büyüdü sanki maşallah, büyüdü sanki ya. Karamel. Kız. Neyse hadi arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ayza'yla başka bir
Videoda geldi.
kılıkta, başka bir şekilde, değil mi? Ayza sürekli böyle şekiller değiştiriyor. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bay bay yap.
Bay bay.
Kanalıma abone olmayı unutmayın de.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Beğeni atmayı unutmayın de.
Beğeni atmayı unutmayın.
Bay bay de.
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bak bak bak. Sen de görüşürüz de bakayım Karamel. Pati salla pati. Karamel pati salla. <laughs> Tamam hadi bay bay.
Bay bay.